Arkasından da burada hocam geçmiş olsun.
Hocam geçmiş olsun. Hocam geçmiş olsun. Hoş geldiniz hocam.
Kısa bir açıklama rica edebilir
Hocam
Yok, teşekkür ederim.
miyiz?
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ailenize ulaşacaksınız birazdan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hislerinizi
Nasıl sağlık durumunuz?
Ayağınıza sağlık.
öğrenebilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Sağlık durumunuz nasıl?
Çok kısa bir açıklama alabilir miyim?
Sağlık durumunuz nasıl?
Çikileri al, çikileri al.
Sağlık durumum iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten doktorlar gerekli açıklamayı yaptılar. Teşekkür ederim. Evime geçmek istiyorum. Çok sağ olun. Buraya kadar geldiniz.
Halil Bey, ya biraz anlatır mısınız ya çok kısa bir şeyler.
Ayağınıza sağlık.
Yani nasıl oldu?
Anlatayım.
Umut gel burada. Nasıl oldu olay?
Evet. Çok da fazla açıklama yapmak istemiyor. Bir an önce ailesine kavuşmak istiyor. Tabii burada çiçeklerle de kendisini karşılayanlar var. Hakemler burada.
Teşekkür ederim.
Selçuk Belediye Başkanı Ben geldi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendisi
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
işte aslında oradaki şiddete yönelik bir çağrı yapmıştı.
Bir an önce evime gitmek istiyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Ve sonrasında da işte çiçeklerle karşılandı.
Şu anda sağlığımla ilgili herhangi bir şey yok. Gereken açıklamalar yapıldı. Çok teşekkür ederim.
Efendim hakemliğe devam
Çok sağ olun.
Evet.
edecek misiniz?
En çok merak edilen konu da o çünkü.
Bunlar evet. Şu anlık herhangi bir durum yok. Her şey sadece evime geçmek istiyorum. Lütfen rahat olun.
UEFA'dan sizi arayan oldu mu UEFA'dan?
Lütfen. Lütfen evime geçmek istiyorum.
Konulara dair sorularımızla bunaltıyoruz ama evet babasına kavuştu.
İyisin değil mi?
Geçmiş olsun efendim siz de oğlunuzu kavuşmuş oldunuz. Üzücü olaylar yaşandı. Ne düşünüyorsunuz? Bir baba olarak da zor günler geçirdiniz açıkçası.
Çok kısa.
Bu yüklü. Dolayısıyla da FIFA kokartlı Halil Umut Meler böylesine talihsiz bir olayın ardından, o sahada yaşanan olayların ardından taburcu olduktan sonra evine sağ salim ulaşmış durumda. Moralini yükseltmek için sevdikleri de yanında. Onu burada kucaklıyorlar, sarılıyorlar. İyi temennilerini iletiyorlar. Olay yaşandıktan sonra herkesin aslında gözü bu evdeydi. Bir an önce burada olması için de İzmir'in Selçuk ilçesindeki evine ulaşmış oldu.
Halil Hocam çok kısa bir şey alalım mı Halil Hocam?
İnsanlar.